Lütfen oturalım. Toplantıyı başlatıyoruz.
Senden oy beklemiyoruz. Bir selamın yeter.
Değerli meslektaşlarımız, değerli konuklarımız, hoş geldiniz. Odamız organları adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağlık ve mutluluk dileklerimizi sunuyorum. Yarın Anneler Günü, tüm annelerin Anneler Günü'nü bugünden kutluyorum ve tüm annelere saygılar sunuyorum. Odamızın bir çalışma dönemini daha tamamlamış olmanın huzuru içerisindeyiz. Geçen genel kurulumuzdan bu yana aramızdan ayrılan meslektaşlarımızı rahmetle anıyoruz. Yeni katılan meslektaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Yarın yapılacak seçimlerin mesleğimiz, meslek örgütümüz için hayırlı olmasını diliyoruz. Yapılacak seçimler sonunda oluşacak yönetimi ilk bekleyen önemli aksiyon biliyorsunuz. Yeni odamızın tadil, teftiş ve donanımını yaparak orada yerleşmektir. O olaydan sonra bu tür toplantıları inşallah orada daha rahat, daha sık yapma olanağı buluruz. Değerli katılımcılar, bu tür konuşmalarda ülkemizin ve dünyanın ekonomik görünümü genellikle dile getirilir ama ulaşılması bu kadar kolay olan bilgiler için sizi sıkmak istemiyorum. Sözümü uzatmak istemiyorum.
Genel kurulumuzun ve seçimlerimizin her sefer olduğu gibi sakin, huzurlu, bizlere yakışacak düzeyde geçmesini umuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Gündemin birinci maddesi tamamlanmış oldu. İkinci maddeye göre Başkanlık Divanı seçimi yapmamız gerekiyor. Biraz önce bana verilen bir önerge var. Bu önergede Günay Karataş başkanlık önerisi var. Bir tane daha var. Başka önerge var mı arkadaşlar? Yok. Birinci önergede Divan Başkanlığı'na Günay Karataş, yazmanlığa Yalçın Karaca ve Süleyman Dibo önerilmektedir. Önce şey gelsin, Ufuk sen gel. Arkadaşlar hanginiz müsait orada? Sen de gel. Çık sahneye çık bakayım, sen de çık. Orada o blokta oyları sen say, bu bloktaki sen say bir zahmet. Günay Karataş Başkanlığı'nda Yalçın Karaca ve Süleyman Dibo'yu öneren önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen elini kaldırsınlar. Sayınız. İndirin elini.
Başkan böyle oylama olmaz. İki önergeyi de oku, ondan sonra oyla. Öyle şey olmaz. Allah Allah.
Nasıl alan? Hayır, hayır, okuyorum, tamam. Şimdi bu birinci listede dediğim gibi Günay Karataş Başkanlığı, Yalçın Karaca ve Süleyman Dibo
Ama ayıp ya, ayıp be.
divan üyeliğini öneriyor. İkinci listede divan başkanlığına Mehmet Kutlay, başkan yardımcılığına Tuncel Atabay, üyeliğe Mustafa Öztorun ve Mihdiye Orhan öneriyor. Hasan Öz, İsmail Işık, Fatih Karavelli, Ali Kahveci, Tuncel Atabay, yani arkadaşlarımız öneriyor. Diğerinde de
Başkan niye öneriyi tam okumuyorsun?
okuyayım kardeşim, okuyayım. Zaman zaman nasıl okumadım. Devam ediyorum. Kasım Özden, Muzaffer Selim Kirpil, Bülent Çakar, İsmail Hakkı Yılmaz, Murat Ovacıoğlu,
Nasıl başkan ya?
Tekin Atılgan, Mehmet Keskin, Yücel Özşahin, Emre Buket, Hüseyin Kara. Diğer önerge imzalayan da Turan Öztürk ve Hasan Zeki Süzer. Evet, şimdi birinci önerge Günay Karataş, Yalçın Karaca ve Süleyman Diboli listesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler sayınız. Kaç? 22. 20.